Baykuşlar, yüzyıllardır insanları büyüleyen muhteşem yaratıklar. Gece yaşamları ve gizemli güzellikleriyle ilgi ve merak uyandırıyorlar. Bu belgeselde baykuşların dünyasına dalacağız, eşsiz özelliklerini, avlanma yeteneklerini ve kültürel önemlerini keşfedeceğiz. Gecenin sessiz avcılarının sırlarını açığa çıkarırken bize katılın. Baykuşlar dünyanın her yerinde bulunur ve çeşitli ekosistemlerde yaşarlar. Sık ormanlardan açık otlaklara kadar bu yırtıcı kuşlar farklı ortamlarda gelişmek için uyum sağlamışlardır. Neredeyse tamamen karanlıkta avlanma yetenekleri, olağanüstü duyusal adaptasyonlarının ve avlanma stratejilerinin bir kanıtıdır. Tarih boyunca baykuşlar farklı kültürler tarafından hem saygı görmüş hem de korkulmuştur. Sessiz uçuşları ve delici bakışları onlara dünya genelinde, mitolojide ve folklorda bir yer kazandırmıştır. Baykuşlar, onları son derece etkili gece avcıları yapan dikkat çekici adaptasyonlara sahiptir. En çarpıcı özellikleri, olağanüstü gece görüşü sağlayan büyük, öne bakan gözleridir. Diğer birçok kuşun aksine baykuşların gözleri yuvalarına sabitlenmiştir. Bu da dürbün görüşüne ve hassas derinlik algısına olanak tanır. Gözlerini hareket ettirmedeki sınırlı yeteneklerini telafi etmek için baykuşlar inanılmaz boyun esnekliği geliştirmişlerdir. Kafalarını her iki yönde 270 dereceye kadar döndürebilirler. Bu da onlara geniş bir görüş alanı sağlar. İşitme duyuları da aynı derecede etkileyicidir. Asimetrik kulak açıklıkları, avlarının yerini olağanüstü bir doğrulukla tespit etmelerini sağlar. Bir diğer önemli adaptasyon ise sessiz uçuş için tasarlanmış özel tüyleridir. Birincil tüylerinin kenarları tırtıklıdır ve gürültü yaratan hava türbülansını kırar. Baykuşlar, çeşitli kültürlerin mitolojisinde ve folklorunda önemli bir yere sahiptir. Antik Yunan'da baykuş, bilgelik ve savaş tanrıçası Athena ile ilişkilendirilirdi. Baykuşun bilgeliği ve karanlıkta görme yeteneği, onu tanrıça için uygun bir sembol haline getirdi. Yerli Amerikan kültürlerinde baykuşlar genellikle ruh dünyasından gelen haberciler veya bilgelik ve rehberlik sembolleri olarak görülür. Gece alışkanlıkları ve geceyle olan bağlantıları bazı kültürlerde ölüm ve ahiretle bağlantı kurmalarına da yol açmıştır. Ancak tüm kültürler baykuşları olumsuz bir şekilde görmez. Dünyanın bazı bölgelerinde baykuşlar koruyucu veya iyi şans getirenler olarak görülür.
Baykuşlar, ekosistemlerin dengesinin korunmasında hayati bir rol oynar. Besin zincirinin en üstündeki avcılar olarak, kemirgenlerin ve diğer küçük hayvanların popülasyonlarını düzenlemeye yardımcı olurlar. Varlıkları sağlıklı ve gelişen ekosistemler için gereklidir. Ne yazık ki baykuş popülasyonları habitat kaybı, iklim değişikliği ve insan faaliyetlerinden kaynaklanan tehditlerle karşı karşıyadır. Baykuşların korunmasının önemi konusunda farkındalık yaratmamız ve bu muhteşem yaratıkları ve yaşam alanlarını korumak için çalışmamız çok önemlidir. Baykuşları anlayarak ve takdir ederek doğal dünya ve içindeki yerimiz hakkında daha derin bir anlayış kazanırız. Gelecek nesiller için bu büyüleyici ve önemli yaratıklarla uyumlu bir şekilde yaşamaya çağıralım.